Videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayınız. El-Macid, Kadir-ü şanı büyük, kerem ve semaheti bol. Allahü Teala'nın kendisiyle aşinalı olan kullarına kerem ve semaheti ifadeye sığmaz, ölçüye gelmez. Mesela onları temiz ahlak sahibi olmaya, iyi işler yapmaya muvafık kılar da sonra yaptıkları o güzel işleri, haiz oldukları seçkin vasıfları anarak onları över. Sitayişlerini bulur, kusurlarını affeder, kötülüklerini mahveder. Fakat bunları anarak onları utandırmaz, mazaretlerini kabul eder, haklarını himaye ve müdafaa lütfunda bulunur. Sıkışık zamanlarında bilinmeyen, akıl ve hayale gelmeyen yollardan yardım eder. Salah ve saadetlerinin sebeplerini hazırlar. Her türlü meşgullerde hal ve tavsiye eder. Nihayet onlara karşı olan vaziyetini yerine getirir. Ebedi saadetlere kavuşturur. Kula gereken şeyler. Allahü Teala'nın bu lütfu ve keremini daima hatırlayarak onu candan sevmek ve bütün emirlerini baş tacı yapmaktır. Hatta Allah'tan korkmak bile onu sevmenin kuvvetinden ileri gelmiş olması lazımdır. El-Vahid, tek zatında, sıfatlarında, işlerinde, isimlerinde, hükümlerinde asla şeriki, ortağı veya naziri ve benzeri dengi bulunmayan. Allahü Teala zatında birdir. Onun yarattığı ve ayakta tuttuğu bir mahluk hiç ona denk olabilir mi? Sıfatlarında da birdir. Hiçbir sıfatın benzeri başkasında yoktur. Mahlukatta, bilhassa insanlarda onun sıfatlarından benzeri değil, izleri ve nişaneleri vardır ki onlardan Allah'ın yüce sıfatları sezilir ve iman edilir. İşlerinde birdir. Her şeyi yaratmakta, tedbir ve ibare etmekte yardımcıya ihtiyacı yoktur. Maddi manevi sebepler kendiliklerinden hiçbir şey müessir olamazlar. İsimlerinde birdir. Esma-ül Hüsna'sının hiçbir isminde hakiki manasıyla benzeri yoktur. Hükümlerinde birdir. Hakimiyet muhasırında onun benzeri yoktur. Sevabı, ikabı, helali, haramı tayin etmek ancak ona mahsustur. Şu haramdır, şu helaldir demeye Allah'tan başka kimsenin selahiyeti yoktur. Bu sayılan hususlarda Allah'a bir denk bulunabileceğini kabul etmek şirktir. Şirk, yaratılmış içinde herhangi birini bu hususun herhangi birinde Allah'a benzetmek veya Allah'a ortak tutmaktır. Bunun neticesi o mahlukatın da mabutluğunu kabul edip ona tapmaktır. Allahu Teala vahid sıfatlarıyla mutasavvıf bir ilahtır. İlahlıkta tektir. Ondan başka hak olarak hiçbir ilah yoktur. Ama insanların kendi kendilerine uydurdukları, yani ilahlık payesi verdikleri yalan ve batıl ilah çoktur. Onun için biz la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur dediğimiz zaman dünya yüzünde bir takım putların birçok kimseler tarafından mabut ihtihaz edildiğini inkar etmiş olmuyoruz.
Müşrikler pota tapar. Ateşe, güneşe, insana veya herhangi bir mahlukatı kendi kendine ilah yapar. İlah olarak tanır ve ona tapar. Böyle yapmakla onlar da Allah-u Teala'yı inkar etmiş olmuyorlar. Yalnız onun yarattığı herhangi bir mahluku mabutlukla ona yaratarak ortak koşmuş oluyorlar. Ve bu işi kendileri de yapmış oluyorlar. Yoksa buna ne Allah'ın emri var ne de bir peygamberin. Allahü Teala'nın insanları şirk bataklığına batmalarına razı değildir. Onun için şirkin affolunmaz. Yani tevbesiz olarak bir suç olduğunu bildirmiştir. Ve bütün peygamberler fikirlerden bu şirk sapkınlığını kaldırmak için gönderilmiştir. Bugünkü Hristiyanlar Allah'ın üç olduğunu inanırlar. Onlara tapılan, onlara söylenen papazların ekseriyetlere verdikleri bir karardır. Kula gereken şeyler. Allahü Teala insanı şerefli olarak yaratmıştır. Şu halde insana yaraşan şey bu şerefi muhafaza etmektir. Bu da Yaradan'ı bilmek, yaratılmışları bilmek ve birinin hakkını yerine getirmekle olur. Şirke sapan bir insan bu hakları birbirine karıştırmıştır. Herhangi bir mahluka baş eğmeyi, ona karşı alçalmayı kabul eden korkak, ürkek ve Allah'ın verdiği izzeti cehaletle zillete çevirmiş kötü bir şahıs olmuş demektir. Müşrik bir şahs soruyoruz. Ayıkla çalıştırdığın uşağını servetinde, şerefinde, kendisiyle ortak sanılmasına ve onun sahber tutulmasına tahammül edebilir mi? Peki tabidir ki hayır diyecek. Halbuki o servet ve o şeref o şahsa Allah vergisidir. Onun ona sahipliği ariyettir, geçicidir. Sonra uşağı da kendisinden servetin ortak olmasa bile diğer birçok aletlerde de ortaktır. Hiç olmazsa mahluk olmakla beraberdir. Böyleyken kendisi için kabul etmediği beraberliği nasıl oluyor da Allahü Teala hakkında kabul ediyor? Aciz, muhtaç, fakir bir mahluku ona denk tutuyor da tapmıyor. Es-Samed, hacetlerin bitirilmesi, ızdırapların giderilmesi için tek merci. Samed, masmudul aleyhin manasına demektir. Kapısına hacet sahiplerinin akın ettikleri şerefli zata Samudül Kavm derler. Bir sıkıntıya düşen, bir muşkule çatan insan bu vaziyetten kurtulmak için halaskar arar. Bu herkes için tabi bir halimdir. Aranan halaskar sıkıntının nefsine göre değişir. Bu ya bir alimdir veya bir zengindir veyahut bir makam ve selahiyet sahibidir. Çünkü bir ilim meselesinin çözülmesi için bir zengine müracaat edilemediği gibi bir sermaye buharından da sırf ilmle uğraşan bir zata başvurulmaz. Şurası yüksek, ihtisas sahibi bir doktorun kapısı da kapalıdır.
Bu kapı uzaktan yakından gelen hastaların mercisidir. Ötede yüksek bir makam sahibinin bulunduğu söylenir. Bu zat o kadar meşgul ki ziyaretçilerin kendisiyle görüşebileceği sıra, nöbet, gün ve saat beklenir. İşte bunların hepsi de sadamul kavm'dır. Çünkü gece gündüz her birinin kapısına uzak uzak yerlerden nice hacet sahipleri doğrulup gelmektedir. İçimizde bu çeşit şerefli insanların olması ve hacet sahiplerinin ihtiyaçlarına göre merciye olunması, bulunması da Allah'ın büyük bir nimetidir. Allahü Teala onların her birini bir çeşit ihtiyaca cevap verecek duruma yükseltmiş ve onlara asıl kendi samediyesini göstermiştir. Allahü Teala dileğin biricik mercisidir. Yerde, gökte bütün hacet sahipleri yüzlerini ona döndürmekte, gönüllerini ona bağlamakta, el açarak yalvarmalarını ona arz etmektedirler. Her şey ona dayanır ve her şeyin mercisi ve maksudu ancak odur. Kula gereken şey, hacetli insan eliyle bitmişse de hacet bitiren insan o kudreti kazanmak için uzun zamanlar emek vermiş, çalışmış, Allah da onun emeğini boşa gidermemiş, ona bu meziyeti ihsan buyurmuştur. O halde hacet sahibine yaraşan şey, hacetini bitirene karşı teşekkür ve böyle insanları yaratıp yetiştirdiğinden dolayı da Allahü Teala'ya hamdü sena etmektir. Mesela iki kişi farz edelim. Biri Allah'ı unutmuş, sırf esbaba tapıyor, öteki Allah'ı biliyor, evvelki şahslar hastalandı. Kısa görüşlü, doktorlarla tedaviye çalıştı. Düzelemedi. Çok ızdırap çekti. Nihayet uzak bir bölgede hastalığın müstesnasını öğrendi. Onun geniş bilgisiyle hastalıktan kurtuldu. Şimdi coşkun bir sevinç içindedir. Teşekkür için hususi surette doktoru ziyaret etti. Bir hatıra almak üzere fotoğrafını aldı. Büyüttü. Altın yıldız çerçeveli içine koydurdu. Evinin itinalı bir yerine astı. Akşam sabah doktorun gölgesini ziyaret etmektedir. Fikrince hastalığın iyileşmesinde biricik müessir doktordur. Şayet hastalık nüksederse doktor hazır. Öyleyse doktorla ilgi kesilmemeli. Hastalığa karşı böyle bir siper bulmuştur. Artık ondan korkusu yoktur. Doktorla müsabeti devam etmektedir. İçin, ettirmek için her fırsat istifade ediyor, samimiyet mektupları, hediyeler ve teşekkürler ediyor. Fakat Allah'tan bütün bütün gaflet içindedir. Allah'ı anmak ve ona hamdü sena etmek ne aklına geliyor ne diline. Halbuki bütün bunları haber, yaratan ve muvaffak kılan O'dur. Derken bir gün acı içinde bir haber, doktor ansızın ölüvermiş. Şimdi adamcağızın gözünde çeşitli ızdıraplar kaynaşmaktadır. Allah'a inanmış olan ikinci şahıs da aynı surette hastalanmış ve aynı yollardan ve aynı ellerden tedavi görmüştür. Bunun fikri de şudur. Allah kendisine şifa vermiş, tekrar sıhhat nimetine kavuşmuştur. Doktor, eczacı, ilaç hep o nimetin husulü için birer vasıta olmuştur. Doktoru, eczacıyı o da sever, teşekkür eder, hediyeler gönderir. Fakat hakiki minnet ve şükranlarını Allah'a arz eder. Ya Rab, sana hamdü senalar olsun ki kulların içinde derdimin inceliklerini görebilecek insanlar yarattın ve onlara göre de devalar ve ihsan buyurdun.
El-Kadir, istediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten. Allahü Teala kudretine bir ayna olmak üzere kainatı yaratmıştır. Gök boşluğunun ölçülmesi mümkün olmayan genişliği içinde akıllara hayret ve dehşet verecek derece birbirlerine uzak mesafelerde milyarlarca güneş yandırmak ne kudretli ne kudretlidir. Fezalarda sayısız belirsiz alemleri birbirine çarpmadan nasıl koşturuyorsa bir damla suyun içinde öylece mikrop böylece birbirine temas eden hesapsız hayvanı yüzdürüyor. Mikroskobun önüne alınan bir parmak yosun parçasına gayet muntazam ormanlar, çayırlar, çimenler görüp de kudrete hayran olmamak kabil mi? Ey insan! Secde edeceksen kapkara topraklardan nur topu gibi insanları yaratan, bir kemik parçasına işitme kuvveti, bir et parçasına konuşma kabiliyeti veren kudret sahibine secde et. Yapabilirsen bu senin için en büyük bir şeref olur.